At a distant research facility, the final ten percent of the human genome has just been discovered, and with it, all hell has broken loose. Now, a call for help has gone out.
Game time.
Listen up, man.
We're going in hot.
If it breathes, kill it.
There's something coming up behind you. It's in the sewer!
What is that?
We gotta go now.
Evacuate! Evacuate!
Sir, are you okay?
Bugünkü önerimiz aynı isimdeki bin dokuz yüz doksan üç yapımı oyundan esinlenme olan ve oyunundan tam on iki yıl sonra sinemaya uyarlanmış Doom. Evet, Doom. Böyle bir film var, evet doğru. Bu filmin ayrıca bir yeri bende çok ayrıdır. Henüz altı yedi yaşlarındayken babamla televizyonda izleyip yıllar süren aramam sonucunda bulamadığım, anlattığım kimsenin de bilmediği bir filmdir kendisi. Peki daha sonra nasıl buldun diye soracak olursanız, kazara Netflix'te Dwayne Johnson filmlerine bakarken arada gördüm kendisini. Evet, bu arada filmde Dwayne Johnson abimiz oynuyor. Ama yaşlı olan Rock Dwayne Johnson yerine henüz daha genç olan Saint Dwayne Johnson <laughs> abimizi görüyoruz. Her neyse, yönetmenliğini Andrzej Bartkowiak, Andrzej Bartkowiak abimiz yapmıştır. Bu abimizi ilk defa duyanlar için kendisi son on yılda ahanda şu filmleri yönetmiştir. Film yakın bir gelecekte geçiyor. İnsanlığın Mars'tan dünyaya açılan bir geçit keşfetmesi sonucu Mars'ta bilimsel çalışmalar yapılmaya başlanıyor. E tabii ki insanlık bu rahat durur mu? Tabii ki durmaz. Orada jeolojik, askeri ve genetik çalışmalar yapıyorlar. Zaten mevzularda bu genetik çalışmalardan sonra patlak veriyor. Bu anormal durumlar ortaya çıkınca Amerikan hükümeti yaklaşık bir avuç askerle, evet bir avuç, müdahale etmeye çalışıyor. Film ise burada başlıyor. Bu bir grup askerin başından geçen olaylar filme yayılarak anlatılıyor. Başta hızlı başlayan film ortalarda hikayeyi izleyiciye anlatmak için biraz tempo düşürse de sonuna doğru tekrardan gaza basıyor.
What is that?
We gotta go now.
Evacuate! Evacuate!
Ve evet, sıkı durun. Filmde oyuna gönderme olan yaklaşık bir beş dakikalık harika bir sahne var. Ne olduğunu burada söylemeyeceğim spoiler olmasın diye. Ama ben küçükken izlediğimde o zamanlar C S bir altı, Half-Life gibi oyunları oynadığımız için bu kesit benim çok hoşuma gitmişti. Bu beş dakikalık geyik şovundan sonra baş kahramanımızın final boss'uyla kavgasını izliyoruz. Çat pat güm derken
Evacuate! Evacuate!
ve mutlu son. Evet, film mutlu sonla bitiyor. Mutlu sonla bitirmeyip devam filmlerine yol açsalardı en az on üzerinden altı buçuk yedi olabilecek bir film iken mutlu sonla bitirip tek filmde hikaye bitirdikleri için klasik bilim kurgu aksiyon filmlerinden öteye gidememiş bu filmimiz. I M D B'den beş nokta iki gibi bir puan almıştır. altmış milyon dolar bütçeye elli sekiz milyon dolar gelir elde etmesinin de devam filmlerinin gelmemesinin bir payı var tabi. Fakat o zamanki video oyun kültürünün bu kadar yaygın olmamasından ötürü bir avuç Doom oynamış Y neslinin sinemada izlemesiyle elde edilmiş bir gelir bu. Bu filmi video oyunlarına merakınız varsa, Doom oyunlarını oynamış iseniz veya piyasada izlenmedik bilim kurgu filmi bırakmadıysanız bu filmi sizlere öneriyorum. Bizim için bu filmin puanı on üzerinden yedi. Ek olarak bu kanalı kurmamdaki amaç çok fazla film izleyen bir insan olduğum için beğendiğim filmleri insanlara önermekten büyük keyif alıyorum. Ama bir anda birisi film öner kanka dediğinde izlediğim tüm filmleri bir anda unutsam da unutmadığım zamanlarda beynimde çok güzel bir film kütüphanesi olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de ne izleyeceğinizi bilemiyorsanız veya bir filmi izleyeceksiniz ama ya kötü çıkarsa ve hayatından iki saat boşa giderse diye endişe ediyorsanız etmeyin. Doğru yere geldiniz. Abone olarak yeni videolarla izleyecek filmler bulabilir veya yoruma bir film ismi yazarak sizin yerinize kendi hayatımdan iki saat feda etmemi sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.